Üşengeç miyim? Ya da insanlar mı üşengeç? Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Hikayemizin kahramanı bir adam vardı. Her sabah büyük planlarla uyanırdı ama hiçbirine başlamazdı. Yarın yaparım derdi hep. Yarın geldiğinde ise yine derdi ki bugünlük dinleneyim, yarın kesin başlarım. Zaman geçti, takvim yaprakları sessizce düştü. Hayalleri hep bir sonraki güne ertelendi. Bir kitap yazmak isterdi, boş bir sayfa açtı ama hiç yazmadı. Spor yapmak isterdi, ayakkabısını bağladı ama dışarı çıkmadı. Hayatı boyunca her şeyin başlangıç kısmında yaşadı. Bir gün aynaya baktı ve içinden bir ses sordu. Gerçekten yorgun musun yoksa korkuyor musun? O an anladı. Üşengeçlik bazen yorgunluk değil, korkunun kıyafetiydi. Korkuyordu, başaramamaktan, rezil olmaktan, değişmekten. O gün küçük bir şey yaptı. Sadece masasını topladı. Ama o küçük hareket yılların ağırlığını kaldırmaya yetti. Çünkü bazen kurtuluş büyük bir adımla değil, küçük bir hareketle başlar. Artık hala bazen üşeniyordu ama kendine şunu hatırlatıyordu. Başlamak zor ama başlamadan hiçbir şey değişmez.